Evet, açık hava basıncının varlığını ispatlamak için bir deney yapıyoruz. Önce tenekeyi ısıttık. Sıcaklık arttı arkadaşlar. Şimdi bunun kapağını kapatıyoruz. Ve soğumaya bırakıyoruz. Şimdi soğumaya bıraktık ve soğudukça burası delikmiş ya.
Oğlum bu nereden su gidiyor? Artık su. Bastırayım hocam ben oraya.
Bakın.
Hocam ben bastırıyorum.
Görüyor musunuz?
Çıkın elini. Hocam oradan kaçırıyor herhalde.
Olmadı, olmadı.
Bak bak bak.
Hava.
Bakın şekli değişiyor bakın.
Hani?
Evet arkadaşlar.
Hocam parmağın içine girecek.
Bakın görüyor musunuz? Şekli değişiyor.
Elinizi çekeyim mi hocam?
Buradan içerideki gaz soğudukça çöküyor, basınç azalıyor. İçerideki gaz arkadaşlar kap yamuluyor.
Hocam elinizi çekeyim mi?
Evet, gördüğünüz gibi
Hocam parmağınızı çekin.
Oha çok güzel lan.
içeriye gaz giriyor.
Arkadaşlar.